Kurban Bayramı'nın yaklaşmasıyla birlikte berber ve kuaförlerde yoğunluk başladı. Berber ve kuaförler yoğunluğa yetişebilmek için gece geç saatlere kadar hizmet veriyor. Her bayram öncesinde iş yoğunluğu yaşayan berberlerin bu bayram öncesinde de yüzleri gülüyor. Yoğunluk yaşayan bazı berberler ise virüs sebebiyle randevu sistemiyle çalışıyor. Tıraş olacak vatandaşlar 4 gün hatta bir hafta öncesinden randevu alıyorlar. Bayram öncesi müşterilerinin sayısının arttığını dile getiren berberler ve kuaförler gece geç saatlere kadar yoğun bir şekilde çalıştıklarını dile getirdiler.
Evet, bayram dolayısıyla yoğunluk var. Bir hafta önceden arayarak randevularımızı aldık. Malum pandemi, sıkıntılı bir süreç. Gördüğünüz gibi pandemi kurallarına da uyuluyor. Geçtiğimiz cumartesi günden arayarak randevumu aldım, oluşturdum. Malum yoğunluk olacağını bildiğim için herkesin de böyle yapmasını dilerim.
Geçirdiğimiz bu zorlu günlere rağmen pandemi kurallarını aşmadan 4 koltuklu dükkanımızda 2 koltuk çalışarak geç saatlere kadar müşterilerimize hizmet vermekteyiz. Hani 4 koltuklu dükkanımızda 2 koltuklu çalışıyoruz. Pandemi kurallarını kesinlikle aşmıyoruz. Müşteri yoğunluğunu elimizden geldiğince kabul etmiyoruz. Telefon açacaklar, tek tek gelecekler. Dükkanda tıraş olurken bekleme koltuklarında sadece 2 kişi bekleyebilir. Tıraş koltuklarında sadece 2 müşteri olabilir. Biz bu kuralları elimizden geldiğince çiğnemeden müşterilerimize sağlıklı bir şekilde hizmet vermeye çalışıyoruz. Gece geç saatlere kadar dükkandayız. Yaklaşık bir 18 saatten beri dükkandayız. Evimize gittik, 2-3 saat dinlendik. Tekrardan sabahın erken saatlerinde dükkanımıza geldik. Açtık, bismillah dedik, başladık. Yaklaşık bir 20-25 gündür müşterilerimize randevu veriyoruz. Yavaş yavaş sırayla herkese elimizden geldiğince Arife gününe kadar bitirmeye çalışıyoruz. Yani 15 gün önce sıra alan, randevu alan müşterimiz bugün şu anda tıraş olmakta.
Yani sizlik bir işiniz yok mu zaten? En son poz vereceğiz 400-500'e kadar, tamam. He.
2003 yılında buraya işe başladım çırak olarak. Şimdi dükkan sahibi olarak işletmeciliğini yapıyorum. Pandemiden dolayı bazı problemlerimiz oldu. Kapattık. Şu anda açıldığı için de yine sınırlı sayıda koltuk seviyesinde kullanıyoruz.
4 koltuk, 5 koltuktan 2 koltuğa düştük. Sosyal mesafe kurallarına uymaya çalışıyoruz mümkün olduğu kadar. Bayram yoğunluğu evet bir 10 gün önceden başladı. Geçen haftadan randevuları almaya başladık. Şu anda devam ediyoruz. Muhtemelen 2-3 gece daha dükkanda kalmaya niyetimiz var gibi gözüküyor. Yani müşterileri yarım göndermek istemiyoruz, bırakmak istemiyoruz. Mümkün olduğu kadar da geri çevirmemeye çalışıyoruz. Tabii ki randevu usulü çalıştığım için de birazcık da rahatlık oluyor.